Siyaset Masası'na hoş geldiniz. Bu sezonun son programıyla karşınızdayız. Oldukça yoğun, gündemin her an değiştiği, farklı farklı tartışma konularının masaya geldiği bir yayın dönemini geride bırakıyoruz. Geçen haftaki programımızda Dağlıca'dan gelen 8 şehidimizin haberini, bunun üzerine uzmanlarla farklı pencerelerden olayı yorumlamaya çalışmıştık. Onun üzerinden çok geçmedi. Bu kez de Suriye'nin düşürdüğü uçağımız gündemi deyim yerindeyse allak bullak etti. Çok farklı bir noktaya çekti. Suriye ile zaten tansiyon yüksek, gerilimi bir süreç yaşanıyordu. Bu olayla beraber artık Suriye-Türkiye ilişkileri, hatta bölgedeki gelişmeler ve dünya ekseninde politik gelişmeler çok farklı bir arenaya, farklı bir tartışma mecrasına kaydı. Bu akşam siyaset masasında Suriye'nin düşürdüğü Türk uçağı ve sonrasında yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Ancak gözler Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'daydı. Türkiye'nin vereceği tepkiye çevrilmişti. Başbakanın açıklaması merakla bekleniyordu. O açıklamanın sonrasında verilecek tepkiler de dikkatle izleniyordu. İşte Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın o açıklamaları sonrasında yaşananlar ve bundan sonraki sürece dair yine canlı yayın konuklarımızla polemikten uzak, anlama kaygısıyla meseleyi ele almaya çalışacağız. Hemen canlı yayın konuklarımızı takdim ederek başlıyorum. Hoş geldiniz. Sayın Doçent Doktor Atilla Sandıklı, Bilgi Adam Stratejik Araştırma Merkezi Başkanı, stratejist. Hocam yoruldunuz son 3-4 gün içerisinde, evet. Ama Türkiye açısından önemli bir dönemden geçiyoruz. Bu süreçte yapılan açıklamalar da dikkatle takip ediliyor ve politikaların belirlenmesinde de etkili oluyor. Teşekkür ederiz programımıza geldiniz. Zeynep Banu Dalaman, Aydın Üniversitesi, İstanbul Aydın Üniversitesi Türkiye Araştırmaları Merkezi Başkanı ve aynı zamanda siyaset bilimci. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bora Bayraktar, Euronews Türkiye temsilcisi. Bora aynı zamanda Orta Doğu'yu çok yakından bilen, o ülkelerle sıcak temasları olan, zaman zaman gidip orada röportajlar, haber takipleri yapan ve bölgedeki gelişmeleri içeriden değerlendirebilecek, analiz yapabilecek bir isim. Aynı zamanda Türkiye'nin bu yaklaşımını da dünyaya duyuran önemli gazetecilerimizden birisi. Bora Bayraktar, hoş geldiniz.
İsterseniz hemen sondan başlayalım. Merakla beklenen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıydı ve Başbakan bugün konuştu. Grup toplantısında çok net mesajlar verdi. Hocam bu açıklamalar beklenen açıklamalar mıydı? Ve bu açıklamalar nasıl sonuçlar doğurur? İsterseniz Başbakan'ın ne demek istediğiyle, hangi mesajları vermek istediğiyle sizinle başlayalım.
Evet, ben kısaca özetlemek gerekiyorsa dört kelimeyle söylemde sert, stratejide itidalli bir yaklaşım ortaya koydu diye özetlemek istiyorum ben. Hakikaten baktığınız zaman sert bir konuşma ama uygulamalar ise itidalli ve durumu daha da vahim hale getirmekten ziyade bundan sonra aynı şeylerin tekerrür etmesini engellemeyi öngören bir strateji. Bu açıdan baktığımızda daha önce yapmış olduğumuz programlarda açıklamış olduğumuz şeyler vardı. Özellikle Başbakan şunları şunları vurgulayacak diye. Hemen hemen hepsine değindi Başbakan. Neleri anlattı bunda? Baktığımızda olayın nasıl meydana geldiğini, bu şeyin düşen uçağın uluslararası hava sahasında düştüğü ve bunun bilerek Türk uçağı olduğunu bilerek düşürüldüğü, bu özellikleri itibariyle Suriye'nin komşularının güvenliğini de tehdit eden, bölgesel güvenliği olumsuz katkı yapan bir ülke olarak da ortaya çıktığını, yani kendi vatandaşını öldürmekten çekinmeyen, kendi vatandaşına yönelik her türlü katliamı yapan bir devleti olma yanında sağlıklı karar alma yetisini kaybetmiş, komşu ülkenin uluslararası sulardaki, düzeltiyorum hava sahasındaki uçağına ateş edebilecek kadar bu özelliğini kaybetmiş, yönetemeyen bir devlet olma özelliğinde olduğunu vurguladı Başbakan. Başbakan tabii ki bu tehdidi ortaya koyduktan sonra nasıl bir uygulamaya gittiklerini de burada anlattı. Başlangıçta stratejinin temel unsuru olayın nasıl geldiğini ortaya çıkarmak, net veriler üzerinden üzerine stratejiyi oturtmak temel felsefe oldu. Burada gerçekten olayın nasıl meydana geldiğiyle ilgili radar skoplarındaki görüntüler, telsiz konuşmaları gibi birçok veriyi aynı anda bir araya getiren özellikleri içeren bir bilgi tabanlı bir strateji oluşturdu. Tabii bu bilgiyi topladıktan sonra bunu uluslararası kamuoyuna anlatmanız ve uluslararası kamuoyunun desteğini almanız gerekiyordu. Hemen Dışişleri Bakanı da kademe kademe Bu uluslararası kamuoyunu meydana gelen olayla ilgili ve vahametiyle ilgili bilgilendirme çalışmalarını şey yaptı. Zaten o bilgilendirme çalışmalarının arkasından hemen birçok ülkeden açıklama geldi ve bunun kabul edilemez olduğunu ve Suriye'yi kınayan söylemler ortaya çıktı. Bununla kalmadı. Tabii Başbakan son derece önemli bir sorun olan bu sorunu bir milli yaklaşımla, ulusal bir yaklaşımla arkasına hem iktidar hem muhalefeti de alacak şekilde bir girişimi başlatmak için konuyla ilgili muhalefet partileriyle görüştü ve belirli oranda konsensüs sağlayarak güçlü ifadeler kullanmak şey yaptı. Orada tabii bu güçlü ifadeleri kullanırken o itidali de o muhalefet partileriyle görüşmesi sadece iç kamuoyunda mı bu bilgi alışverişi yapıldı? Tam aynı zamanda uluslararası kamuoyunda da fikir alışverişi yapıldı bu noktada. Bu da küresel yönetişim açısından son derece önemli bir olay. Yani sadece biz fevri duygularla hareket eden değil, ortak aklı ortaya çıkaran ülke içinde bu ortak akılla da yetinmeyen küresel bir ortak aklın oluşmasına katkı sağlamak maksadıyla bunlar da yapıldı. Ondan sonra hazırlanan strateji Bakanlar Kurulu'na da getirildi. Bakanlar Kurulu'nda da tartışıldıktan sonra son şekli verildi. Başbakan Yardımcısı Sözcü, Hükümet Sözcüsü açıklama yapmıştı. Ama asıl açıklamayı Başbakanımız yapacaktı. Başbakan da bu bütün ortak aklı öngören ve söylemde sert, stratejide itidalli bir konuyu ortaya koydu. Bence bütün dünya tarafından da bu dinlendi. Bu gelişmeler içinde baktığımızda hemen destekler de ortaya çıktı. Başta ülkelerin destekleri olduğu gibi İslam Konferansı'nın Dışişleri Bakanları Suriye'yi kınadılar ve destek konusunda o desteği aldı. Arkasından dördüncü madde olarak dördüncü maddeyi kullanarak NATO'yu bilgilendirme çalışması kapsamında.
Aslında onu birazdan açalım hocam. Yani o destekler, yapılan açıklamalar, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın bu grup toplantısından dünyaya yönelik mesajları, hem iç kamuoyuna yönelik mesajlarını başlıklar halinde alalım.
Evet.
Ama genel olarak siz Başbakan'ın bugünkü yaptığı açıklamayı kriz yönetimi açısından başarılı bir süreç olarak,
Tamam. Çok başarılı. Başından itibaren çok başarılı. Dikkat ederseniz orada
sadece grup toplantısı değil, bir süreç olarak.
bir süreç olarak çok başarılı ve verilen mesaj da çok güzel. Yani dikkat ederseniz herkes diyordu işte şurayı vursun, burayı vursun, Türkiye'nin prestiji kurtulsun diye değil. Orada söylemler sertti. Bundan sonra çok büyük problemler çıkar, gerekli tedbirleri alırız gibi şey yaptı. Ama vurmaktan ziyade bundan sonra angajman kurallarını değiştirmek suretiyle Türkiye'ye yönelik herhangi bir askeri girişimi dostça karşılamayacaklarını ve bunun orada misilleme şey olacak. Bunun ne yapıyor? Caydırıcılık etkisi artıyor. Yani bundan sonra Suriye Böyle bir eylemde, buna benzer bir eylemde veya sınıra yaklaşan insanlar ateş edip Türk sınırındaki insanları yaralama gibi eylemlerde bulunması zor gözüküyor. Çünkü böyle bir şey olduğunda Türkiye bunun karşılığını net vereceğini belirten caydırıcı söylem de vardı burada.
Bundan sonraki sürece ilişkin nasıl sonuçlar doğuracak onu tabii ki zaman içinde göreceğiz ama kamuoyunda bir beklenti ister istemez oluşmuştu. Bir tarafta işte Türkiye artık bir yeri vurmalı ki prestijini kurtarsın açıklaması vardı. Banu Hocam, sizce Başbakanın bu açıklaması Türkiye'nin prestijini kurtarma adına yeterli bir hamle miydi?
Şimdi aslında Türkiye'de 10 yıldır dış politikasına baktığımız zaman işte yumuşak güç, Sayın Ahmet Davutoğlu'nun başlattığı stratejiklerini, yumuşak güç dediğimiz politikanın artık bir refleks haline dönüştüğünü görüyoruz. Daha önce bu tür olaylarda hatırlarsınız bir Kardak meselemiz vardı. Hemen militer güce saldırdık. Hemen işte askerler kışlaya, hemen işte oradan vuralım.
O bayrak oradan inecek, o asker gidecek deyip.
Buna doğru giderdik ama burada Sayın Albayım'ın da dediği gibi, hocamın dediği gibi artık itidalli yaklaşmayı, daha soğukkanlı davranmayı öğrendik dış politika olarak. Tabii ki gene çatlak sesler çıktı, işte vuralım, şey yapalım. Ama tabii buna mantık çerçevesinde baktığımızda Suriye ile yaşanan kriz, ciddi bir hükümet krizi var. Ve Türkiye bunun öncüsü gibi, yani Esad rejimiyle en büyük sorunu olan ülkelerin başında geliyor. Fakat yaptığı bence bu son artık uçağın düşmesi kriziyle birlikte yaşanan son noktaya gelen şeyi görmediğini aslında dünyaya göstermiş oldu. Ve NATO'nun bugün yaptığı en önemli açıklama, bence dikkat çekici açıklama, Güneydoğu sınırımıza yapılan saldırı, Güneydoğu sınırımızda düşen uçak diye tanımladı olayı. Yani Türkiye'nin güneydoğusunda düşen bir uçak olarak tanımlamadı. Burada NATO'nun bu olayı ne kadar sahiplendiğini görüyoruz. Aslında bunlar eş zamanlı gitti Başbakan'ın açıklamasıyla. Başbakan'ın açıklamasına gelecek olursak, bence burada Tayyip Erdoğan çok önemli bir süreç başlattı. Öncelikle bu içte muhalefet partilerinle görüşmüş olması artık bir takım şeyleri aştığımızı gösteriyor. Bu çok önemli bir adımdı. Milli duygular ve bütün topyekün bir ülke olarak aynı kararda olmamız, aynı zamanda muhalefetin de artık buna agresyonla yaklaşmayıp, yani artık bazı noktalarda hani uzlaşma noktasına gelebildiğini göstermesi de muhalefet açısından çok önemliydi. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Bahçeli, Sayın Demirtaş, bunlar hepsi bu soruna benzer yaklaşımlarla gösterdiler. Daha önceki süreçlerde olsaydı aynı fikirde bile olsalar sırf muhalefet etmek adı altına.
Gerçi Kılıçdaroğlu biraz Başbakan'ın açıklamalarına eleştirel yaklaştı bugün ama öncesi itibariyle tabii ki öyle bir atmosferin oluşması sağlandı.
Ama genel anlamda gitti, köşke gitti, konuştu. Ondan sonra da yapılması gerekenle ilgili bence gayet kibar açıklamalar yaptı. Yani çok da sıkıcı açıklamalar oldu. Bu çok önemli bir adım. İkincisi de Bu angajman kurallarını koymasıyla birlikte aslında ne kadar uluslararası hukuka riayet ettiğimizi gösterdi. Uluslararası kurallara, yani hiçbir tahliye izin vermeden bu angajman kurallarıyla kendi tavrını göstermiş oldu. Zaten akabine sonuçlarını da çok çabuk aldık diye düşünüyorum ben. En önemli açıklama bence Rusya'dan Dışişleri Bakanı Lavrov'un açıklaması, ben çok önemsiyorum. Hemen işte dedi bunu aman bir komplo olarak değerlendirmeyin, yani uçağın düşmesini.
Çünkü geri planında hep Rusya'nın bir parmağı, bir izi var mı dillendirilmişti.
Evet, evet. İşte hafta sonu Zürih'te bir hemen bütün süper güçler bir araya gelsin, bu meseleyi hemen bir çözelim diye neredeyse Ban Ki-moon'dan önce öncülük etmeye çalışması falan, bunlar çok önemli.
O ihtimaller üzerine durulmuştu.
Amerika'dan da işte en son bir açıklama geldi. Dolayısıyla çok stratejisini Sayın Hocam'ın derin derin anlattığı üzere çok etkili bir politikayla bir yola girdiğimizi düşünüyorum.
Evet. Bora Bayraktar, siz dünyaya Euronews aracılığıyla Başbakan açıklamalarını nasıl duyurdunuz? Yorumunuz neydi?
Biz Başbakanın açıklamalarını açık söylemek gerekirse biraz iç politikaya dönük mesajlar olarak verdik. Çünkü Başbakanın konuşmalarını takip ettiyseniz, ki mutlaka etmişsinizdir, daha çok yani hükümetin yaptıklarını halka doğrulatmak ve neden, hani biliyorsunuz çok ciddi bir baskı vardı derhal Türkiye'nin karşılık vermesi konusunda, ama Türkiye 4 gündür bekliyor. Bu noktadaki eleştirileri göğüslemek için bir konuşma yaptığından yola çıkarak haberi verdik ama bununla birlikte tabii en önemli mesaj angajman kurallarının değişmesi. Yani Türkiye'nin artık askeri bir müdahaleye, daha doğrusu bir karşılık vermeye hazır olduğunu dünyaya duyurmuş olduk, canlı verdik. Herhalde mesaj yerine ulaştı diye düşünüyorum.
Senin şahsi yorumun Başbakanın açıklamalarına ilişkin nasıldı?
Ya ben şimdi yıllardır bölgeyi takip eden bir insan olarak Türkiye'nin Orta Doğu'daki algılanma şeklini uzun zamandır takip ediyoruz.
Nasıl algıladın?
Yani son 10 yıldır evet Türkiye'nin algılanması çok önemli bir noktaya geldi Türkiye son 10 yılda yaptığı. Şimdi kısa kısa notlar, mesela 1 Mart tezkeresinden başlayarak hatırlayacaksınız 2004'te Şeyh Yasin'in öldürülmesine Türkiye'nin verdiği tepki, 2006'da Hamas'ın seçim kazanmasından sonra Halit Meşal'in buraya davet edilmesi, İran'la nükleer takas anlaşması, Türkiye Orta Doğu'da çok ciddi işler yaptı ve bu attığı adımların pek çoğu Batı tarafından hep kuşkuyla karşılandı. İşte eksen kayması mı oluyor, Türkiye nereye gidiyor şeklinde bir sürü yorumlar oluyordu, hatırlayacaksınız 3 sene, 2 sene öncesine kadar. Fakat son 2 yılda bu noktada bir düşüş var. Tabii Davos'u da katıyoruz. 2010'da Mavi Marmara, İran radarları, NATO'nun radarlarının Türkiye'ye konuşlandırılması İran'a karşı, bunlar Ve Arap Baharı'nın Türkiye'ye hani biraz zor duruma soktu. Libya'daki biraz tereddütlü tavrımızdan dolayı bir düşüş var. Bunun da en büyük sebebi Mavi Marmara sonrası Türkiye'nin İsrail'e tam net bir cevap verememiş olması. Türkiye tavrını koruyor ama henüz bir şey elde edemedi. Dolayısıyla bu Suriye'de bunun üzerine gelince Orta Doğu'da özellikle Türkiye'nin söylemleriyle eylemleri arasındaki uçurum açıldı gibi görünüyor. Dolayısıyla Başbakanın konuşması bu açıdan önemli. Söylemle eylemin arasındaki farkın kapanması yönünde bir açıklamaydı ama bunun arkasının gelmesi gerekiyor. Bence bu angajman kurallarının değişmesinin açıklanmasından sonra Türkiye'nin yani ilk fırsatta, çıkan ilk fırsatta karşılığı vermesi halinde o zaman Türkiye bölgedeki itibarını biraz toparlayacak gibi görünüyor ama bu noktada kalması, yani Twitter'dan da takip ettik Orta Doğu Araplar bu şeyleri nasıl karşılıyor falan diye. Genelde gene büyük laflar ediliyor. Bakalım arkası gelecek mi diye herkes şu anda bunu bekliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bu söylemin arkasına bir eylem koyması gerekiyor diye düşünüyorum.
Burada eylem tabii angajmanların değişmesi, burada kriterlerin değişmesi. Hocam nedir? Yani biraz açarsak bu değişim ne ifade eder? Yani Suriye bizim için artık bir düşman ülke midir?
Şimdi ona gelmeden önce ben bir şey belirtmek istiyorum. Yani burada Türk uçağı düşürüldü. Herkes, birçok insan ya Türkiye'nin prestijine vurulmuş önemli bir darbe olarak gösterdi bunu. Benim şahsi yorumum burada, eğer Türkiye bu krizi iyi yönetebilirse bir bölgesel gücün olgunluğunu, küresel aktörlüğün olgunluğunu göstererek krizi belirli bir aşamada güzel bir stratejiyle yürütürse tam tersi bölgedeki prestijini artırarak çıkar diye düşünüyorum.
Ama orada ciddi de bir risk var aynı zamanda. Mavi Marmara'dan sonra eğer bu da akim kalırsa, kısır kalırsa bu süreçte bu defa tam tersi aleyhte bir sürece dönebilir.
Evet. Şimdi işte bizde bu noktada yaptırımları zannediyoruz ki işte vururuz, kırarız, o şekilde şey yaparsak kendi gücümüzü gösteririz. Bir de bunun tersini düşünün. Yani farklı bir noktadan bakalım buna. Biz bölgesel bir güç olarak bölgedeki barış ve istikrara katkı sağlayan, bölgeye güven veren bir güç olarak mı bölgesel güç olma vasfımızı geliştirebiliriz? Yoksa bölgede bu sert gücünü belli gerginliklerde hemen kullanan, itidalli, akılcı değil, sağduyulu değil, tam tersi fevri ve daha duygusal davranan bir güç olarak mı bölgesel güç olarak görünümümüzü daha sağlarız? En önemli şey, öyle bir şey olursa bunu yaptığımız takdirde tam tersi bölgede işte bu gücü, sert gücü kullanıyor, yarın bir gün bize de kullanır mı gibi belirli bir imaj olur ki Türkiye'nin şu andaki Bölgedeki algısını tersine de çevirir. Bunu kullanmak isteyen ve Türkiye'nin bölgede gelişen gücünü ve etkisini rahatsız olan ülkeler bunu bir psikolojik harekatın bir parçası olarak da kullanırlar.
Bu son uçak düşürme hadisesinin geri planında hocam biraz komplo teorisi gibi ama bu hedef olabilir mi?
Evet.
Yani Türkiye'yi böyle bir fevri harekete zorlamak ve oradan netice almak. Yani burada tabii Suriye'nin müttefikleri konumunda olan ülkeleri de hesaba katarak baktığınızda zorlama mı olur?
Yani şimdi bunu ben iki şekilde bunu biraz iki şekilde açıklıyorum. Türkiye tabii bölgesel bir güç olarak, yükselen bir güç olarak hızla gelişiyor. Ama bütün bu olayda nasıl bir genç mesela gelişirken bunu kabul ettirmesi çevresine biraz zor oluyor ve bunu kabul etmeyici davranışları da görüyoruz. Hakikaten Türkiye bölgesel bir güç olarak yükselirken bölgede hala bundan rahatsız olan, bunu da kabul etmemiş bir duyguya geliyor. Burada iki tane şey vermiş. Siz burada fevri davranırsanız, duygusal davranırsanız tam ters bir sonuç çıkarır. Tam tersi olgun, itidalli, akılcı yaklaşımlarla ama gerekli önlemleri de alarak yaparsanız bölgede güvenilir ve bir müddet sonra da sizin o bölgesel güç olma vasfınız bölge ülkeleri tarafından, diğer bölgesel güçler tarafından, aynı zamanda küresel aktörler tarafından kabul edilmeye başlar. Bu süreç. Daha biz bölgesel güç olarak şey yaptık ama bunu tam manasıyla sindirmiş değil ne bölge ne de küresel aktör olarak küresel güçler bize.
Biz içimizde sindirdik mi hocam? Türkiye bu anlamda yeterince bir olgunluğa ulaştı mı?
Yani o da tam değil. İşte bunun o geçiş düzeninde biz bunu başarırsak hakikaten gerçekten bölgesel güç olgunluğuna ve güvenilirliğine sahip, aynı zamanda küresel aktör olarak da bölgesel barış ve istikrara, tabii ki o da aynı zamanda küresel sistemin barış ve istikrara katkı sağlayan bir ülke konumuna geliriz ki bu bence Türkiye'nin bulunduğu pozisyonu daha sağlam ayaklarıyla basması anlamına gelir.
Angajman değişikliği hocam ne ifade eder?
Evet, angajman geçti. Dikkat ederseniz burada o tedbir de var. Angajman kuralları demek şöyle: karşı tarafın herhangi bir askeri eylemiyle beraber karşılaştığında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o eylemle karşılaşan unsurlarının nasıl davranacağını gösteren kurallardır bunlar. Örneğin uçakla ilgili düşünelim. Karşı karşıya geldiğinde iki uçak bir hak ihlali durumunda eskiden diyelim ki ateş kesiktir uygulamaya. Yani kardeşim hiçbir şekilde ateş edemezsin, bunu bildirirsin.
Bunun ikinci aşaması ne olur? Ateş tutuktur. Ateş edersin ama benim onayım olacak. Üçüncü aşama serbest. Ateş serbesttir. Onu bizzat onunla karşılaşan kişi karar vererek hemen eyleme geçer. Bu uçak olabilir, deniz kuvvetleri olabilir, karadaki bir unsur olabilir.
Ya da karadan değil.
Dolayısıyla şimdiki angajman kuralları eskiden ateş kesikti muhtemelen. Yani hiçbir şekilde ateş etmeyeceksiniz. Yani şimdi hangisi olduğu bilemiyorum şu anda. Bu ateş tutuk da olabilir. Yani bu ateş tutuğu, yani ateşin karar verme yetisi de taktik hava kuvvetlerine de, yani taktik hava kuvvetlerine de iki tane var Eskişehir ve Diyarbakır'da, onlara verilebilir. Hava kuvvetlerine verilebilir, Genelkurmay Bey'e verilebilir. Ateş serbest yetisi verirsen onunla karşılaşan gemi komutanı, uçak, o filodaki komutan gibi unsurlar karar verebilir buna. Şu anda bilmiyoruz ama bu ateş serbest yetkisi vermiş. Bunu neden aldı biliyor musunuz Türkiye? Muhtemelen Suriye'de böyle yaptı. Malumlarınız o uçak yani Ürdün'e indiğinde hava sahasını her türlü uçuşa kapattı. Ve onu kontrol edebilmek için hava sahasını uçuşa kapattığı için muhtemelen de angajman kuralı olarak hava sahasına giren her uçağa ateş serbest yetkisi vermiştir. Şimdi Suriye'nin merkezi yönetimi, tabii şu anda Suriye'nin ordusu da Türkiye'nin son zamanlardaki Suriye'deki şeyde muhalefeti tutması bir noktada bu ateş serbest kuralının fevri bir şekilde uygulamasını gerçekleştirdi. Sonuçta ve bizim uçağımız düştü. Burada belli bir kasıt nerede var? Kasıt şöyle, aslında hava sahasını kapatmak için alınan bir karar olduğunu tahmin ediyorum ben. Ama vurduktan sonra da bu Türk uçağı o arka planda kalmış duyguların da yansıması burada net olarak gözüküyor. Dolayısıyla misliyle hareket tarzını ne yaptı Türkiye? Bundan sonraki angajman kurallarında bu şekilde uygulayacağını söylemek suretiyle Suriye'deki caydırıcılığı sağladı. Ve bunu bölgede bu problemin daha da büyümesini istemeyen ve Suriye'ye destek veren İran ve Rusya'daki bu düşünce fikrini de allak bullak etti ve ona göre yeni baştan aman olay daha fazla büyümesin diye onlar da devreye girmeye başladılar.
Geri adım attılar.
Evet, tabii.
Şimdi tabii bundan sonraki süreçte en önemli beklentilerden birisi şu olacak.
Zaten beklenen o.
Kamuoyu açısından söylüyorum. Başbakanın açıklamalarının üzerine bina edersek Suriye'nin Bir ihlal yapması ve buna karşılık da Türkiye'nin bir harekette bulunması ve bu neticede Türkiye'nin yani prestij kaybı ya da aldığı, gördüğü bu zarar karşısında bir içeride hem kamuoyunun tatmin olması açısından hem de bu yöndeki o eleştirilerin ortadan kalkması açısından böyle bir beklenti oluştu.
İnşallah yapmaz.
Bu beklentinin olmaması nasıl bir algı oluşturur? Yani Suriye bu angajman kurallarının değişmesi Türkiye'nin sert uyarısından sonra çeki düzen verdi, uçuşlarına dikkat etti. Daha önce oradan atışlar yapılıyordu, silah atışları, bunların önünü kesti, tedbirler aldı.
<laughs> Önünü kestim. Hı hı.
Bu Türkiye açısından bir başarısızlık olarak da algılanabilir mi hocam? Tersinden kamuoyu adına baktığında, yoksa başarı mıdır bu?
Şimdi tabii böyle bir durum. Şimdi bu sürecin nasıl gelişeceğine biraz da bağlı. Şimdi 900 küsür kilometre sınırımız var. Ve devamlı şu orada bir tampon bölge oluşturması. Yani Libya'da oluşturulduğu gibi o bölgede bir tampon bölge oluşturup işte muhalifler Suriye'de bir şekilde kuvvetlenemiyorlar. Yeterli onlara güç verilemediği için bunlar konuşuluyor. Şimdi orada böyle bir bölgenin oluşturulması fikri bir defa tamamen uzaklaştı. Dolayısıyla bu aslında Esad rejimine de birazcık güç kazandırmış oldu. Yani zaman kazandırmış oldu daha da doğrusu. İşte en yakın zamanda 2 yıl içinde ancak devrilebilir deniyor bu şartlarda. Çünkü muhalefet içeride askeri gücü yok Suriye Ulusal Konseyi'nin ve orada tampon bölge oluşturulamadığı için yurt dışından özellikle Türkiye bunu sağlayabilir deniyor. Bir akış olamayacak. Özellikle bu angajman kurallarının gelmesiyle birlikte bu daha da zorlaştı bence. Çünkü orada şimdi bakalım insani haklar konusunda insanları alıp götürüyoruz. Hani gelenleri alıyoruz falan. Bütün bunlar aslında birazcık sıkıntı olacak gibi geliyor bana. Dolayısıyla bu anlamda bu payla ilgili olarak tabii Türkiye bunun arkasında da durmak zorunda. Yani o zaman derler ki niye bu kuralları aldın? İşte burada Rusya ve İran'ın devreye girmesi söz konusu. Rusya zaten adımını attı ama İran'ın başka şeyi var. Şimdi Esad rejimi yarın devrilse bu İran'ın hiç hoşuna gitmeyecek bir durum. Çünkü büyük bir müttefikini kaybetmiş olacak. Ama ve İran'da aynı Türkiye gibi Orta Doğu'da Orta Doğu'nun lideri olmaya oynuyor.
Lider, bölgesel
Yani iki tane güç var şu anda. İki tane güç var ve ikisinin de aslında burada tabii konu çok böyle hani aslında oyunun ne kadar çok parçalı olduğunu görüyoruz. İkisinin de ortak sorunu Kürt meselesinin çözülmesi. Şimdi İran istemez Esad rejiminin devrilmesi, bir de Suriye'nin içinde bulunan muhalif Kürtler istemiyorlar. Çünkü Esad rejimi devrilmeden önce haklarını almak istiyorlar. Çünkü bunu Türkiye'de bir şekilde en çok Kürt'ün yaşadığı Türkiye'de alamıyorlar. Yani
ama bunca yıl onlara hak vermeyen bir yönetim bu süreçte verebilecek mi? O da ayrı bir soru.
işte ancak Esad rejimi verirse verir diyorlar çünkü %75 Sünni olan bir ülkede.